Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Öncelikle videomuza başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu videomuz sadece katıl abonelerine özel bir videodur. Katıl üyesi olanlara özel bir video olacak ve bir şirket incelemesinden bahsedeceğiz. GÜRSEL Turizm. Gürsel Turizm'in bilançosu gelecek. Bilanço bu akşam gelecek. Hani şunu da söyleyelim. Bugün gün içerisinde ben de şunu da söyleyebilirim ki Gürsel Turizm'den kapanışa kadar bir miktar alım yapmayı düşünüyorum. Bu akşam gelecek bilanço, iyi bir bilanço gelmesini bekliyorum açıkçası Gürsel Turizm'den. Şöyle GÜRSEL Turizm hani neden iyi bir şirket? Ben kendi almış olduğum notları sizinle paylaşıyorum. Şirket 2019 yılında Ürdün'ün Amman şehri için kent içi ulaşımla alakalı bir anlaşma yapıyor. Tabi burada bir şehir içi otobüs, yani metrobüs, şu anda İstanbul'da bulunan metrobüs gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada Ürdün şirketiyle %51, %49 ortaklı bir şirket oluyor. Burada da toplamda Ürdün'de şu anda 73 kilometrelik bir metrobüs hattını GÜRSEL Turizm işletiyor ve buna da ilave 27 kilometre daha eklenecek. Burada da 27 kilometre herhangi bir ihaleye çıkılmadan otomatik olarak Gürsel Turizm'e verilmesi planlanıyor. Şirketin yurt dışı gelirleri 2023 9. ay itibariyle toplam hasılatın %13,5'una gelmiş bir durumda. Yani bir turizm şirketi için yurt dışındaki operasyonlardan %13,5'luk bir gelir hasılat elde ediyordu. Bu da gayet olumlu bir durum. Şirket ayrıca Almanya'da faaliyette bulunmak için Almanya merkezli personel taşımacılığı hizmeti vermek üzere Hamburg'da bir şirket kuruyor. Avrupa'da uzun vadeli bir büyüme stratejisi var şirketin. Burada tabii ki yurt dışında gerçekten bir otobüs şoförü ve tır şoförü, kamyon şoförü olsun gerçekten bir şoför açığı var. Bu GÜRSEL Turizm de buradan faydalanmak istiyor. Yani özellikle Almanya'da çok ciddi bir otobüs ve şoför açığı olduğu şirket tarafından yapılan bir araştırmaya göre 8000 otobüs açığının olduğu ve 2030 yılına kadar 70-80 bine ulaşacağı öngörülüyor. Tabi bu bilgileri nereden aldık? Bu bilgileri Gürsel Turizm'in analiz raporundan aldık arkadaşlar.
Şirket yurt içindeki gelirlerin %50'den fazlasını İstanbul'dan elde ediyor. Ancak önümüzdeki dönemde Balıkesir, Bursa, Manisa, Eskişehir, Aksaray gibi illerden de güçlü bir büyüme bekliyor. Yani buradaki sanayi kuruluşlarından iş almayı bekliyor. Şirketin iş aldığı iş ortaklıkları genelde çok uluslu ve kurumsal şirketler. Yani bunlar daha uzun vadeli sözleşmeler yapıyor. Tabii ki şirket almış olduğu kurumsal firmalardan almış olduğu işleri gerçekten çok avantajlı bir şekilde kullanıyor. Yani burada benzine veya mazota veya asgari ücrete, enflasyona tabi giderlere bir zam geldiğinde bunu sözleşmeye çok rahat bir şekilde yedirebiliyor. Güçlü bir tahsilat yapısı ve nakit akışı da çok iyi görünüyor. Şirketin herhangi bir asgari ücrete zam geldiğinde buradaki işte kar marjı baskılanır veya mazota zam geldiğinde kar marjı baskılanır diye bir kaidesi yok. Sözleşmeye çok hızlı bir şekilde bunu yedirebiliyor. Şirket 2023 yılında Eskişehir Ford, Aksaray Mercedes Fabrikası, TUSAŞ, Fevziye Mektepleri ile toplam 2,5 milyar dolarlık, 2,5 milyara yakın TL'lik bir anlaşma. Yani kaptaki anlaşmaların hepsini topladığımızda 2,5 milyarlık bir anlaşma yapıyor. Yapılan bu anlaşmanın katkısının 2023 sonu ve 2024 yılında finansallarda etkili olacağı, yani 2023'ün sonuna bir de 2023'ün 2024'ün de tamamına yansıyacak buradaki gelirler. GÜRSEL TURİZM net nakit pozisyonda olan bir şirket. Nakit akışı da gayet sağlıklı bir şekilde gidiyor. Yabancı para pozisyonu 98 milyon TL artı da yani cari oranına baktığımızda 1.05 cari oranı bulunuyor ve borç çevirme sorunu bulunmuyor şirketin. Şirketin kur riski gibi bir riski de söz konusu değil. Şirketin 2023 yıl sonu beklentisi enflasyon muhasebesi hariç 3,5 milyar TL ciro, 750 milyon TL FAVÖK hedeflerinin üzerinde gerçekleşmesini bekliyor. Gerçekten muazzam bir rakam. Bakalım enflasyon muhasebesi dahil edildiğinde bu akşamki gelen bilanço nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Şirketin 2024'te ciro ve FAVÖK beklentisi ise yani mütevazi bir tahminle sırasıyla 7.2 milyar ciro, 1.7 milyar da FAVÖK düzeyinde. Yani gerçekten kıyasla 2023'ü 2024'te kıyasladığımızda muazzam bir artışa işaret ediyor. 2024 şirket için muazzam bir yıl olacakmış gibi görünüyor.
Şirketin ayrıca portföyünde 2 adet gayrimenkul var. İzmit'te ve Tuzla'da olmak üzere. Şirket de bu gayrimenkul değerlemeden dolayı 2023 yıl sonu değerlemeden bilançoyu 230 milyon TL'lik bir artı bekliyor. Yani bu gayrimenkul 2023 yıl sonu bilançosunda 230 milyon bir değerlemeden bahsediliyor. Gerçekten bu da güzel bir rakam. Şöyle şirketin son açıkladığı finansal takvimi göstereyim ben sizlere. Finansal takvim burada arkadaşlar. Bakın 15 Nisan'da, yani bugün açıklanacak. Daha önceden bir en son gelen bildirimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şurada bakın şirketin Ürdün'deki büyümesi hakkında, zaten bununla alakalı da yani evet büyümeyi gösterdi. 271 adet olan araç sayısı 48 adet dizel otobüs, 15 adet elektrikli otobüs ilave edilerek toplam araç sayısı 334'e çıkartılmış. Burada da ciroya yaklaşık 65 milyon dolar bir artış yaratacağını beklemekteyiz demiş önümüzdeki 9 yıllık kontrat süresince. Gerçekten 65 milyon dolar iyi bir rakam. Benim şirket ile beklentilerimi söyledim. Bir de çarpanlarına bakalım. Fintables üzerinden şirketin karneye baktığımızda yani 6'da 5'lik bir karne, büyüme tarafında da karlılıkta 6'da 5, büyüme tarafında 6'da 5, borçlulukta 6, yani gayet iyi görünüyor gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir Gürşen'in FK oranına baktığımızda FK 20, her ne kadar biraz pahalı gibi görünse de bakalım bugünkü gelecek olan bilançoyla FK düşecek mi, yükselecek mi? Piyasa değeri defter değeri 5.26. Burada gördüğünüz gibi çeyreklik net kar tarafında 9. ayda 129 milyon, ilk 6 ayda 133 milyon. Birazcık hani geçen seneye baktığımızda mesela geçen senenin 9. ayında 50 milyon varken son çeyrek 123 milyon. Son çeyrek daha iyi bir net kar oluşuyor yorumunu yapabiliriz. Bakalım bu akşam gelecek olan bilançoyu ben de merakla bekliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.